Herkese selam, Luna ile Tarot sayfasına hoş geldiniz. Bugünkü e, konumuz şu, klasik bir konumuz bu. Her zaman yaptığımız konu. Yani en az iki ayda bir kesinlikle yaptığımız bir konu bu. Aklınızdaki kişinin, aklınızdaki insanın size duygularına bakmak istedim. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Yine her zamanki gibi bir önceki ders videom biraz açıkçası bana göre az izlendi. Bana göre biraz az ilgi gördü ama ben bir şey yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum, bu kararımı destekler misiniz eğer eğitimle, derslerle ilgileniyorsanız. Belki Telegram'da yine bir private özel kanal açarım ve oraya kısa kısa videolar atabilirim ben. Rastgele atıyorum, bir tane kart çektim. İşte bu kart ne anlatıyor falan aşk anlamında ya da aşk açılımlarında. Belki böyle bir şey yapabilirim. Ve harbiden gerçekten sadece bu konuyla ilgilenen insanlar olur o Telegram kanalında. Çünkü buraya paylaştığımda hem istatistiğimi düşürüyor hem de diğer videolarla kıyasla bu kadar az izlendiği için benim de hevesim kırılıyor. Ama belki o Telegram kanalında on kişi de olsa on kişinin onunun da izleyeceğini ve dinleyeceğini bildiğim için biraz daha isteyerek yapabilirim diye düşünüyorum. Daha sonrasında da duruma göre belki ücretli bir kanal açıp orada bireysel eğitim ver, verebilirim ama bunlar daha düşünüyorum. Düşünüyorum bunu yapsam mı yapmasam mı? Bu konuyla ilgili bana fikir vermek isterseniz eğer yazabilirsiniz. Hem Instagram hesabıma yazabilirsiniz. Luna ile Tarot, et Luna ile Tarot. Pardon. Hem de buraya yazabilirsiniz. Burnum biraz dolu. Ee, yorumları ben okuyorum. Okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve açılıma geçmek istiyorum. Herhangi birini tutabilirsiniz. Dört kişiyi de tutabilirsiniz ama benim size tavsiyem gerçekten en merak ettiğiniz kişiye odaklanmanız. O zaman enerjileri zorla çekmek yerine harbiden sizin durumunuzu anlatan az çok desteği seçmiş olursunuz. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Desteği dinlerken kendinizi kandırmayın. Zaten anlarsınız. Gerçekten durum sizi mi anlatıyor yoksa anlatmıyor mu diye. Birlikte olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz. Herhangi bir durumun içerisinde olabilirsiniz. Yani fark etmiyor. bir, iki, üç, dört. Seçtiğinizi düşünüyorum ben. Birinci desteğiyle başlıyorum. Birinci desteği seçenler hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan size karşı ne hissediyor? Hmm.
Yani buradaki hikaye çok açık, net, belli diye düşünüyorum. Biz burada şu anda yüzde yüz ayrılmış olan insanlara bakıyoruz. Eğer ilişkinizde az çok her şey yolundaysa ya da bir ilişkiniz varsa bu insanla, çok büyük bir ihtimalle bu sizin desteniz değil. Yani şöyle olabilir belki. Belki siz zaten bu ayrılık aşamasına yaklaştınız. Belki siz zaten e, bu insanla artık yollarınızı ayırma kararı almak üzeresiniz. Ya da çok e, yeni oldu bu ayrılık bazılarınızda veya bazılarınızda tam tersine çok ani oldu bu ayrılık. Ve bazılarınızda da para yedilisiyle belki siz çok uzun zamandır ayrı bile olabilirsiniz bu insanla. Bakar mısınız? Sadece üç kart aslında ne kadar çok hikaye anlatabiliyor ama kolektifte ben hepsini söylüyorum. Bireyselde durumlar farklı çünkü bireyselde ben o kişiye özel, onun durumuyla alakalı sorular soruyorum yanında. Yani tek bir soruyla ve üç kartla bütün olayı e, anlatman çok zor. Yani her zaman etraflıca soru sorman gerekir. Ve e, burada bitmiş bir hikaye var. Burada sonlanmış bir hikaye var. Burada e, bu hikaye belki yıllar boyunca sürdü. E, karmik bir partner de çok büyük bir ihtimalle hayatınıza bir iz bırakmak için geldi. Belki sizin e, gelişmenizi ve dönüşmenizi sağlamak için geldi. Size kocaman bir tecrübe verdi. Yani burada belki siz ikiniz de ayrılmak istemiyordunuz bir noktada ama İlişki, anlaşmazlık, aranızdaki uyumsuzluk artık böyle daya- o kadar dayanılmaz bir noktaya gelmiş olabilir ki ve siz burada bu ilişkiyi sonunda sonlandırma kararı aldınız ya da evren bir şekilde e, bazı olayları bir araya getirerek ya da getirmeyerek sizin burada aranızdaki ilişkiyi sonlandırmış olabilir. Yani burada e, bitmesi gereken bir ilişki olduğu kadar yaşanması gereken de bir ilişki vardı. Duygu kalmadı burada. Ama şunu söyleyeceğim size. Bu ilişki bittiğinde öyle ya da böyle buradaki insan üzülmüş. Buradaki insan acı çekmiş ama bu kişi iradesini toplayıp veya siz ikinizden biri ya da ikiniz birden iradenizi toplayıp burada yani kalbiniz ağrıya ağrıya, göğsünüz ağrıya ağrıya bu ilişkiyi bitirmiş. Çünkü belki de bu ilişki artık ya ikinizi birden aşağı çekiyordu ya da kişilerden birisini aşağı çekiyordu ve ilişkilerde kişilerden birisi gelişip diğer kişi aynı yerde durdukça maalesef uyum yakalamak çok zor. Maalesef aynı rutinde, aynı o stabilitede olmak çok zor. Yani burada artık doyuma ulaşmamış beklentilerden veya çok fazla bir şeylerin değişmesini <laughs> beklemekten ve sonu, sona gelinen sabırdan dolayı bitmiş bir ilişki var.
Burada duygular bitti maalesef. Burada duygu olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani siz bu insanın hayatında evet bir iz bıraktınız. Evet, bu insan sizi hatırlıyor, anımsıyor ama e, bu insan sizi geçmişte bıraktı. Ve sizin de bu insanı geçmişte bırakmanız lazım. Yeni deneyimler, yeni aşklar, yeni insanlar için. Ama şu an hazır hissetmiyorsanız da bodoslama zaten bir şeyin içine girmenizin hiçbir anlamı yok. Biraz bekleyin, biraz sabredin ve zamanı geldiğinde, doğru zaman geldiğinde o kişi zaten hayatınıza girer. O yeni insanla zaten bir ilişkiniz başlar. Ama şu anda sizin bu süreci kabullenmeniz lazım, bu süreci atlatmanız lazım ve bu insana artık bir e, çizgi çekmeniz lazım. Birinci deste. Birinci desteği seçenler, sizin durumunuz burada bu kadar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ve bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Ben ise ikinci desteği seçen arkadaşlarıma geçiyorum. Hoş geldiniz. İkinci desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan size karşı ne hissediyor? Yani tamam. Bu, evli bir adama bakıyorsunuz siz. Yani bu adam büyük ihtimalle e, medeni durumu evli. Yani bir ailesi var, bir statüsü var ve bir de sizinle yaşadığı gizli bir ilişkisi var. Yani ne söyleyebilirim? Şimdi tabii ki de siz bu insan için çok önemli bir kaynaksınız. Önemli bir enerji kaynağısınız ama ay kartı çekimi gösterdiği kadar ay kartı bulanıklığı da gösterir, korkuları da gösterir, halının altına süpürülen problemleri de gösterir. Belki aranız şu anda eskisi kadar iyi değil, eskisi kadar tutkulu değil, eskisi kadar e, bu adam belki size ilgisini belli edemiyor. Belki bu insanın hayatında sorumlulukları arttı. Belki ailesinin üzerindeki baskısı arttı ve bu da ilişkinize yansıyor olabilir. Eskisi olduğu kadar belki sizinle ilgilenemiyor olabilir bu insan. Yani burada bir şeyler karmaşık olabilir. Burada bir şeyler aranızda tam olarak e, aynen. Yani burada bir uzaklık söz konusu olabilir. Yani ya siz bu insanla çok nadir görüşebiliyorsunuz ya da siz bu insandan bir soğukluk seziyorsunuz. Ne hissediyor size karşı? Yani burada his var. Burada his yok değil. Ama problem şu ki bu insan için burası da önemli. Buraya karşı sorumlu olduğu durumları var. Belki bu adamın çocukları var. Belki maddiyatla alakalı satın almış oldukları bir durum vardır, borç vardır ya da ortak bir iş vardır. Yani her halükarda bu koltuk onun için önemli şu anda. Ve size karşı yine de yine de bütün bu kargaşaya rağmen, bütün bu e, onu tutan durumlara rağmen tabii ki de bu insanın size karşı Dayanılmaz bir çekimi var yani. Çok fena bu insanın size çekimi var ama bana öyle geliyor ki siz burada bu insanla hmm, biraz aranız ya bozuk ya siz kavgalısınız ya da bu insan size soğuk yapıyor. Ya da siz bu insanın bu tavırlarından dolayı ona soğuk yapıyorsunuz. Yani burada sanki bir şeyler askıya alınmış gibi aranızda, anlatabiliyor muyum? Hani ilişki var gibi ama yok gibi. Hani görüşüyoruz, buluşuyoruz, aramızda bir şeyler oluyor, konuşuyoruz ya da işte aramızda bir cinsel yakınlık geçiyor vesaire ama hani sanki böyle her şey rutine bağlanmış gibi, anlatabiliyor muyum? Yani çok, çok temkinli yaklaşıyor bu insan, çok dikkatli. Burada ilişkiniz bir karar aşamasından geçiyor olabilir açıkçası. Yani kalmak mı yoksa gitmek mi? Ya da siz bunu düşünüyorsunuz ve sorguluyorsunuz. Belki burada yıllardır siz bu adamla berabersiniz. Hani bilmiyorum, hayatınızın büyük kısmını ya da yarısını ya da birkaç yılınızı bile bazılarınız burada adamış olabilir bu insana. Yani ne hissediyor size karşı? Yani burada bu sıkıntılı buradaki ilişki ya. Gerçekten burada aranızda bir sıkıntı var. Yani burada siz bir şeylerden rahatsız oluyorsunuz. Burada siz e, eskisi gibi bir duygu durumunun olmayışından, eskisi gibi bir ilginin, alakanın olmayışından rahatsızsınız. Belki istemsizce bir rekabet duygusu hissediyorsunuz. Belki, belki Joker kartıyla bu adamın karısı yeni doğum yaptı ya da hamile olduğunu öğrendiniz. Yani burada dediğim gibi ya e, kalmak ya devam etmek. İşte bütün mesele bu yani. Burada duygular karman çorman. Yani hem sana karşı çekimim var hem de benden çok fazla şey istiyorsun. Benden çok fazla şey talep ediyorsun ama ben onları şu anda yapamam, gerçekleştiremem. Beni bağlayan şeyler var. Yani. Ama aynı zamanda da bu döngünün içinde böyle dönmeye devam ediyorsunuz ikiniz de. Yani duygudan daha çok burada tabii ki de alışkanlık var. Tabii ki de çekim var. Tabii ki de var o kaybetme korkusu ama iki şeyi de kaybetme korkusu var bu insanda. Hem sizi hem de e, bu kurmuş olduğu aileyi. Yani çözüm yolu görmüyor bu insan. Çözüm yolu bulamıyor. Çözüme odaklı bakmıyor olaya. Siz de artık bu durumdan bunaldınız, sıkıldınız ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bunu, bu yüzden sinirleniyorsunuz. Bu yüzden burada tartışmalar yaratıyorsunuz belki. Ee, bir ilgi, bir değişim beklentisiyle ama size bu değişimi ve ilgiyi bir türlü vermiyor bu kişi. Yani burada durum bu. İkinci deste yani. Burada tavsiye vesaire çekmeyeceğim ya da ilişkinizin gelişim potansiyeline bakmayacağım. Çünkü bugünkü açılımımızın konusu duygular.
Teşekkür ediyorum ikinci deste beni dinlediğiniz için. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Ben ise şimdi üçüncü desteği geçiyorum. Hoş geldiniz öncelikle üçüncü desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan size karşı şu an ne hissediyor? Aklınızdaki kişi. Şimdi burada bir sürü varyasyonu söyleyeceğim. Bu insanla zaten beraberseniz, tamam mı? Zaten bir ilişkiniz varsa bu kişiyle ve ilişkiniz az çok iyi gidiyorsa, yani buradaki insan e, size çok yükseliyor. Her anlamda. Hem duygu anlamında, hem cinsel anlamda, hem e, dişil enerjiniz konusunda, gücünüz konusunda büyülenmiş durumda yani. Yeni tanıştıysanız bu kişiyle hala burada e, büyülenme durumları var. Dış görünüşünüzden, sizden, gücünüzden, e, vücudunuzdan, ses tonunuzdan, saçınızdan, kıyafetinizden, her şeyinizden etkilenme durumu var burada. Ve yeni tanıştıysanız özellikle ilişkiyi hızlandırma, ilişkiyi yaşama, e, ilişkiyi belki flört döneminden sevgililik dönemine çevirme isteği var. E, belki bu insan sizinle görüşmek için yollar burada e, arıyor. Belki size yazmak için bahaneler arıyor. Belki bu insandan bu videodan sonra bile mesaj alabilirsiniz. E, yazabilir sizi, arayabilir. Ya burada e, şimdi yani bütün açılımı yapmadan, hani farklı sorular sormadan, ekstra böyle üç dört soru sormadan tabii ki de ben size yüzde yüz bu adam size aşık, musmutlu bir aile hayatınız olacak gibi bir şey söyleyemem. Ama bu kartlarda evet hoşlantı var. Bu kartlarda evet duygu var. Bu kartlarda evet sizden etkilenme var. Bir an önce etkileşime geçme durumu var. Başka ne söyleyebilirim? Yani bunu buraya zorla sokmak gibi olacak. Çok da böyle görmüyorum ve hissetmiyorum ama yine de, yine de, yine de az çok aranız iyi olan bir partnerle kavgalıysanız, bir tartışma içerisine girdiyseniz ondan bir özür mesajı alabilirsiniz. Şu an biraz inat ediyor. Sen gel özür dile, ama bu insan kendi duygularına hakim olamayıp o bile yazabilir. O size duygularıyla, sevgisiyle şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum diye gelebilir. Onun dışında mevcut düzgün giden ilişki, yani burada ikinci kadın falan söz konusu değil. Bu, bu kişinin sizi gördüğü şekil. Bir kere bir de şeyden hoşlanıyor bu kişi. Sizin ondan farklı oluşunuzla. Yani siz böyle birbirinizi tamamlayan parçalar gibisiniz. Her ne kadar çok zıt gibi dursanız da. Çünkü siz ateşsiniz. O ise e, su burada.
Yani buradaki insan sizi şey gibi hissediyor. Yani onun hayatında ona bir şeyleri katacak, ona böyle bir takım şeyler öğretebilecek, onu yeni bir seviyeye taşıyabilecek bir kadın olarak görüyor sizi. Yani siz hayatındaki onun karşısına çıkan en e, önemli şansınız. Yani sizi öylesine bir yere koymuyor bu kişi hayatında. Yani siz burada hiç kimseye benzemiyorsunuz. Farklısınız, benzersizsiniz ve kendi içinizde e, bir sürü özellik barındırıyorsunuz. Ben bunu ikinci kadın olarak yorumlamıyorum. Böyle görmüyorum çünkü, böyle hissetmiyorum. Bak çünkü çünkü bu adam e, tek eşli. Gözü burada. Başka yerde değil bu adamın gözü. Ne yapsın başkasını? Sizinle zaten zor baş ediyor. Başkasıyla nasıl baş etsin? Anlatabiliyor muyum? İmparatoriçe. Yani siz burada bütün kraliçelerin toplamısınız onun için. Yani bütün özellikleri zıt, iyi, kötü, karanlık, aydınlık tarafları barındıran bir kadınsınız. Seviyor yani bu adam sizi. Duygu var burada, ne diyeyim. Duygu var bu insanın size karşı. Ve e, sizinle bu ilişkiyi sürdürmek ve sizinle bu ilişkiyi açıklığa kavuşturmak istiyor. Yani aranızda bir takım anlaşmazlıklar, sorunlar varsa ya da e, gelecekle alakalı sizin istediğiniz ama onun istemediği, yani bunlar, bunlar da uzlaşmak istiyor. Bunlar da planlama yapmak istiyor. Çünkü devam etmek istiyor sizinle. Çünkü e, bu ilişkiyi sürdürmek, sizin onun hayatında olmanız bu insan için çok önemli. O yüzden dördüncü desteği seçenler, teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Ve bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Ben ise, pardon, üçüncüydü bu. Üçüncü desteği. Ben ise dördüncü desteği seçenlere geçiyorum şimdi. Hoş geldiniz dördüncü desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi, aklınızdaki insan size karşı ne hissediyor? Hmm. Bu insan acı çekiyor. Umutsuz. Bu insan mutsuz. Belki ilişkinizde krizlerden geçiyorsunuz. Belki sürekli kavga ediyorsunuz, sürekli tartışıyorsunuz. Gelecek kaygısı var çok fazla birlikte olduğunuz insanda. Size yetersiz gelmekten korkuyor, yetememekten korkuyor. Belki zaten yetemiyor. Sürekli duygu patlamalarını yaşıyor olabilirsiniz ya da o yaşıyor olabilir ve bu duygular hem pozitif olduğu kadar hem negatif de olabiliyor ve çoğunlukla son zamanlarda sanki negatif duygular yaşıyor gibisiniz. Yani bu insan kendini e, terk edilmiş hissediyor daha şimdiden, e, sizin tarafınızdan terk edilmiş hissediyor ya da terk edilme ihtimaline karşı kendisini çok tutsak hissediyor, kötü hissediyor, endişeli hissediyor, kuşkulu hissediyor ve yalnız hissediyor. Çünkü belki de siz ondan bir şeyler istiyorsunuz, bir şeyler talep ediyorsunuz ve o bunu size veremiyor. Bu her şey olabilir. İlgi olabilir, alaka olabilir, maddiyat olabilir. O size bunu veremiyor.
Belki bu adam depresif, belki bu adam ruh hastası, bilmiyorum yani bu kılıç dokuzlusu ve kupası mental problemleri, mental sağlık, e, mental sorunları gösterebiliyor. Yani ne hissediyor size karşı? Ne hissediyor? Ya burada büyük ihtimalle konfor ve rahatlıkla alakalı bir durum var ve siz bu adamın belki de tembel oluşundan rahatsızsınız ya da yeteri kadar bir şeyleri kazanmamasından rahatsız, rahatsızsınız, kendisini geliştirmemesinden rahatsızsınız, belki de yerinde oturuyor, yerinde sayıyor. Bundan rahatsızsınız. Çok fazla maddiyat var burada. Yani bunları direkt maddiyat olarak yorumlayacağım ben. Ve aynı zamanda alma verme dengesi. Belki siz zamanında burada çok verdiniz kendinizden, enerjinizden, sevginizden, sabrınızdan ama e, artık vermek istemiyorsunuz ve verdiğiniz zaman da şu anda kıyaslama yaptığı zaman kendisi e, vermeyi bıraktığınızdaki o boşluğu çok net hissediyor bu kişi. Yani demek ki aa öyleymiş diyor. Yani demek ki o zaman harbi seviyormuş, harbi ilgileniyormuş, gerçek anlamda ilgileniyormuş. Demek ki ben bayağı bir onun enerjisinden, bayağı bir onun sevgisinden besleniyormuşum. Çünkü siz o şeyleri ona vermeyi bıraktığınızda buradaki kişi bayağı bir yoksunluk hissetmeye başlamış ve kendisini bir erkek olarak yetersiz hissetmeye başlamış yani. Öyle söyleyeyim size, bu insan acı çekiyor ve burada dediğim gibi maddiyat konuları var. Ve onun erkeklik egosu, erkeklik e, gururu durumları var. Yani <clears throat> hisler burada böyle açıkçası. Ne yapacağını bilmiyor. Tek bildiği şey yani bu enerjiden yoksun kalmak istemediği, bu enerjiden uzak kalmak istemediği, size aç olduğu, size ihtiyaç olduğunu ve bunları düzeltmek istiyor. Ve bunlar için ve bunları düzeltmek için de belki çabalayacak da diyebilirim. Şu anda belki hareketsiz kalıyor. Şu anda belki belki bir şeyler yapmıyor çünkü kendinde o gücü göremiyor ama siz burada noktayı koyarsanız, tamamen hayatından giderseniz bir iki ağlar, sonra da kalkıp bir şeyler yapmaya başlar. Bu insanda böyle bir olay var. Yani çok affedersiniz, öte gelmeden akıllanmıyor yani. O yüzden duygu var burada, yok değil ama o duygular biraz negatif. Size karşı değil aslında kendisine karşı bu, bu duyguları negatif. Çünkü bu hale durumu o getirdi. Da çoğunlukla yaptığı şeylerle de değil, yapmadığı şeylerle. O yüzden dördüncü deste. Durum burada bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Ve bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere.